Ekranlarınıza gelen bu görüntüleri Ödemiş'ten değil, Aydın'ın patates ambarı Bozdoğan ilçesinden çekiyoruz değerli izleyiciler. Bu bahçeye yaklaşık yüz gün önce gelmiştik değerli izleyiciler. Ekranlarınıza gelen bu patatese Bozdoğan sarısı deniliyor ve tamamen ve tamamen organik olarak üretiliyor değerli izleyiciler. Yine bir ayrıcalığı var. O da değerli izleyiciler, bu araziler, bu ürünler hemen karşı planda ekranlarınıza geliyor. Karşı planda bulunan Madran Yaylası'ndan geliyor. Oradaki cazibeli pınar suları, arıklar, dereler aracılığıyla bu Bozdoğan Akçay Ovası'na ulaşıyor ve ekranlarınıza gelen bu patatesler de bu arazilerde pınar sularıyla sulanıyor. Kar vardı geldiğimizde, yaklaşık doksan yedi gün dediniz siz.
doksan yedi gün oldu.
doksan yedi gün önce geldiğimizde burada patates fidanları dikiyordunuz ve ortalama doksan yüz günde hasada gelir demiştiniz. E, ve dikkat çektiğiniz tarihte geldi. E, nasıl, e, nasıl çıkış nasıl, e, verim nasıl?
Yine doğrudur yani. Verim gerçekten çok çok güzel yani. Bu da bu sene havaların yağışlı gitmesiyle suyu devamlı bol olduğu için verim çok güzel oldu yani. Ama havamız çok iyi gittiği için sırf bu sene hava patates havası oldu yani.
Yani bu yağmurlar diyorsun, Mayıs ayındaki yağmurlar dahi.
Evet. Evet doğrudur. Aynen bu sene patates yaradı yağmurlarımız.
Evet. Ne kadar alıyorsunuz? Ne kadar bir arazi burası?
Bir buçuk dekar burası.
Ne kadar e, bir ürün bekliyorsunuz?
Buradan yaklaşık dört ton mal bekliyoruz.
dört ton.
Evet gerçekten doğrudur.
dört ton. E, bu kurtarıyor mu? Yani fiyat olarak başkanım, fiyat olarak nasıl çıkış? Genele baktığımızda bir arazi içerisindeyiz ama siz ziraat odası olarak genelin nabzını elinizde bulunduruyorsunuz.
Fiyatımız iyidir. Alan içinde satan için deriz ya, hani arz talep meselesi. Tabii Ege bölgesinin ilk tırfanda patatesini ilçemiz Bozdoğan Sarısı olarak üretiyoruz. Bizim malımız Denizli yöresinde, Aydın ilçelerinde taze olarak e, halkımızın sofralarına.
Turfanda çok önemli.
Turfan'da onun için iniyor. Fiyatımız da iyidir. E, bir lira ile bir nokta yirmi kuruş arasında değişiyor fiyatı şu anda, toptan fiyatı. İnşallah temennimiz bu şekilde devam etmesidir. Çiftçimizin artık biraz da yüzü gülsün. Çok emek çekiliyor. Emekli bir mahsul. Evet, biraz önce de bahsettiğiniz gibi mevsim itibariyle yağışlı ve ılıman geçtiği için bu sene patatescilerin yüzü gülecek inşallah.
Pamuk üreticisi işte tarla bozdu.
O yağ, yağmurdan ekemiyor.
Hakikaten değerli izleyiciler, e, patatese baktığımızda yağmurlar sevindirdi. Fakat e, pamuk tohumu ekenler Nisan ayında bozmak zorunda kaldılar. İşte tarımın iki yüzü bu.